Kuyum Haber'den herkese merhabalar. Mücevherin Kalbi İstanbul Jewellery Show'da atacak. Fuara çok az bir süre kaldı. Bakalım esnaflarımız fuara nasıl hazırlanıyor? Evet, şu anda başkanımız Ahmet Karbeyaz'ın yanındayız. Başkanım, nasılsınız öncelikle?
Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. İstanbul Fuarı'na
Hayırlı Ramazanlar dileyim.
teşekkür ederiz başkanım. Biliyorsunuz fuara çok az bir süre kaldı.
Vallahi sektörüm açısından yani fuarın iyi geçmesini temenni ediyorum. Tabii sıkıntılı bir süreç. Altındaki bu farklar dolayısıyla ne kadar alıcılar gelecek, nasıl bir alışveriş yapacaklar. Yani biz de merak içindeyiz. İnşallah önümüz açık olur. İnşallah gelen alıcıların hepsinin siparişleri bol olur.
Biz fuara gene her zamanki gibi yeni modellerimizle hem kalıp modellerimizden hazırlandık hem de üretimi daha hızlandıracak makinalarla hazırlandık.
Peki tarih değişti bu sene. Bu nasıl etkiler fuarı? Neler bekliyorsun?
Yani Ramazan'dan dolayı evet tarih değişti ama bunun çok fazla etkileyeceğini düşünmüyorum. Çünkü İstanbul Fuarı artık tüm müşterilerimizce de beklenen ve takip edilen bir fuar olduğu için çok fazla etkileyeceğini sanmıyorum.
Biz her sene iki fuarda katılıyoruz Türkiye'de. Bizim için heyecanlı ve yoğun geçen bir dönem. Personelden satılacak ürünlere, tanıtım yapılacak ürünlere kadar ciddi bir hazırlık süreci geçiriyoruz. İkramlar da dahil olmak üzere tasarım süreçleri derken oldukça yoğun bir süreç geçiriyoruz gerçekten.
Peki bu sene tarih değişti. Nasıl etkiler tarih değişikliği?
Yani geçen yıl birazcık bir aksilik olmuştu. Ramazan öncesinde gerçekleşmişti. Orta Doğu'dan gelecek olan ziyaretçiler gelmekten imtina etmişlerdi sonrası Ramazan olduğu için. Bir de maalesef geçen yıl yaşanan deprem felaketinin arkasında gerçekleştiği için biraz sönük olmuştu. Bu sene biraz yaralarımız sarıldı çok şükür. Böyle bir aksilik yaşamadık. Ramazan'dan sonra da gerçekleştiriliyor olması bence olumlu bir gelişme.
Valla şimdi fuar için biz bayağı bir şeylerle uğraşıyoruz. Hep yeni bir şeyler de getirmeye çalışıyoruz. Şöyle yapayım. Fuar için yeni bir 3D printer makinesi getirdik. Ondan önce zaten elektropolisaj makineleri satıyoruz. Ayrıca rodyum gibi ürünler satıyoruz.
Umutlu olduğunuz, mesela bu makineden çok mutluyuz, çok iyi olacak dediğiniz makine hangisi?
Şöyle söyleyeyim, 3D printer makinesi var. O makineden çok umutluyum. Ya tabii elektropolisaj makinesinden de umutluyum ama şu an en umutlu olduğum makine bu. Çünkü insanların maliyet açısından değer vereceği bir makine olacağı için ondan çok umutluyum.
Hazırlığımız devam ediyor, hala da devam ediyor. İlk defa biz de Nisan'da katılıyoruz. Zaten fuar Nisan'da başlayacak. İlk defa 65 metrekare katılacağız. Hazırlığımız var. Ransom Randolph'un Türkiye bayisi olduk Satin Cast. Başka yeni ürünlerimiz var. Gelmeye de devam edecek. İnşallah hepsi Nisan fuarında hazır ve tam teşhisli fuarımızda, standımızda olacak.
Peki tarih değişikliği nasıl etkiler mi bu fuarı?
Etkileyeceğini pek sanmıyorum ya. Güzel bir fuar geçecek inşallah.
Yeni makineler var mı? Yeni teknolojiler var mı? Ne durumda?
Yani bizim her fuara zaten mutlaka ki bizim yeni bir makinamız ve yeni teknolojideki makinalarımızdan mutlaka bir veya iki tane mutlaka olur.
Böyle umutlandığınız bu makine gerçekten de olay yaratacak bir makine dediğiniz makine hangisi?
Yani alanına göre var tabii ki. Hep yani bütün üretimde kullanılan farklı farklı ürünler olduğu için hepsine aynı anda hitap etmemiz zor ama kullanılacak alanına göre ürettiğimiz makinede tabii ki beklentimiz var.
Müşteriler genellikle hangi ülkeden bekleniyor ve en çok hangi ülkeden beklentiniz var?
Yani bizim müşteri potansiyelimiz genellikle hani Türkiye içerisinde ama yine Fas, Azerbaycan, Irak, İran, Özbekistan o yerlerden beklentilerimiz var. Ağırlığımız orası olacak.
Aslında Avrupa'dan, hatta kıta olarak farklı kıtalardan, Amerika'dan da müşteriler geliyor normalde ama yoğunluğa bakıldığında çok yüksek ihtimalle biraz da coğrafyayla alakalı Orta Doğu müşterileri ağırlıkta geliyor. Bence biraz işimize bakmalıyız. İş yapabiliyorsak eğer Orta Doğulu müşterilerin gelmiş olması kötü bir durum değil. Bunu iyi değerlendirebiliyor muyuz? Buna bakmak lazım. Ama bunun yanında pazarımızı daha fazla büyütmek istiyorsak eğer bunu organizasyon firması olan UBM'nin gerçekleştiriyor olması lazım. Diğer fuarlara bakıp biz neleri eksik yapıyoruz diye belki bir eleştirel yaklaşımda bulunabilirler.
Bence bu fuarda güzel geçecek. Yani bu fuarda zaten genelde İranlı geliyor, Lübnanlı geliyor, Ürdünlü geliyor, Suudi Arabistanlı geliyor, Katarlı geliyor, Dubai'li geliyor. Ondan önce Ruslar, Ukraynalılar geliyordu ama bu ara Araplar daha çok, daha çok insanlar geliyor.
Dünya çapında çok ileri derecede bizim imalatlarımız var. O kadar öndeyiz ki İtalya'yı bile zincirde yakaladık. Bu fuardan çok şey bekliyoruz. Göreceğiz, bakacağız, yaşayacağız. Fuarda konuşmak üzere. Fuarın dördüncü günü size söz veriyorum. Fuar hakkında bilgilerin en doğrusunu benden alacağınıza inanıyorum.
Teşekkür ederiz Ahmet.